Çok lay lay lomsunuz şu an, tiplere bak. Biri el sallıyor, biri gülüyor. Size ne oldu? Ne oldu? Esas sizin mesele. Üçüncü şahıslar girmiş.
Onların küslüğü bir araya gelene kadar ya.
Ne girmiş?
Üçüncü şahıslar girmiş.
Hadi anlat.
Seviyeli beraberliğinize. Üçüncü şahıslar girmiş.
Bence üçüncü şahıslar da girmemişti de işte orada öyle bir açıklamaya gerek yoktu. Yapmış bulundu artık yani.
Hı.
Yapacak bir şey de yok ona.
Ben işte bunu anlamıyorum Öykü Hanım. Biz tartışmaları nasıl anlatacağız?
Siz görüntülü konuşuyor musunuz?
Tabii canım, görüntülü sürekli telefonda.
Ha, kavga görüntülü mü yapılıyor?
Neler? Ya bir kısmetse olur evi.
Ama sen yine de tam Burak'ı göremiyorsun herhalde.
<laughs> Çekiyor.
Çünkü ya oradaki buradaki görmeyle oradaki görme aynı olmuyor galiba.
Yok, görme aynı olmuyor. Ya şöyle de bir şey yani, o görme tabii ki de
Heh, çok güzel bir nokta.
Ne oldu?
aynı olmuyor.
Gördün, yükseldin adama değil mi? 2 dakikada.
Aynen Öykü Hanım, sabah.
Evet, biliyoruz. Bilmesek konuşmayız.
Güzel bir nokta.
Ya bu işi çok güzel başarıyor, çeviriyor.
Yo, adam duruyor.
Yani anlaşıyoruz ama anlaşamıyoruz. Çünkü ikimiz de çok keskin bir şekilde bırakıyoruz. O da beni daha tanımıyor. Böyle triplere falan giriyor ama asıl mevzu buradan çıkmıştı. Yani resmen konu sosis salam diyebilirim yani. Gerçekten boş bir mevzu yani, nasıl sosis salam gibi. Ondan sonra ev arkadaşım da bu konuya şahit tabii, sürekli görüyor. Ben o an çıldırıyorum orada. İşte dön dedi ki ya siz ne yapıyorsunuz, ne oluyor? Burak da oradan başlamış, demiş ki ben de böyle bir ilişki istemiyorum, ben de bunu yapmayacağım falan. Biz daha o sıra iletişime geçmeden ben de bunu duyunca mesaj döşemeye başladım.
Anladım.
Ben de zaten böyle bir ilişki istemiyorum. Sen bıcır bıcır bir kız istiyorsun. Hayallerimiz zaten bir değil. Sonra engelleştik. Bu kadar.
Neydi? 1.50 bıcır bıcır manita 1 artı 1'de de...
Bıcır bıcır 1 artı 1.
<laughs>
Ah! <laughs>
Ay Allah'ım ya.
Resmen sosisle salam yani kavga.
Çok saçma.
Çok saçma.
Çok saçma.
Ya uyanmışım güzel güzel, saçma sapan bir şeye takılmış, saçma sapan bir tavır alıyor.
Çok saçma.
Ya burada tamam gevrek gevrek böyle o keyfin yerinde tamam bana aşık mısın ne falanları duyunca.
Üzerine, ama hayır, üzerine güzelce tutmuşum, kahvaltı göndermişim evine. Daha hala o kahvaltının içinde kusur arıyor.
Burak'cığım ben buraya gelmeden önce niye azaptın o zaman? Bir bu evde bir öbür evde. Dedim ki birinin ruhu dolanıyor. Doymadı bir ona bir ona bir ona anlatmaya.
Ben mi?
Her bulduğunu anlattım mevzuyu.
Ben mi?
Ay Burak ya.
Anlattım mı ya?
Burak öyle değil mi Öykü Hanım? Vallahi.
Ya ben anlatmıyorum sanıyorum, biliyor
Senin çenen.
Ay
musun?
Ya ben tencere
gerçekten.
Senin çenen
kapak desem ayıp olmaz değil mi?
Haklı
<laughs>
kimsede yok.
olacaksın illa yani.
Ya ama haklılık, ya şimdi şöyle, ya zaten ben aramızdaki problemlerin farkındayım. Sen daha ne sürekli
İnsanlar da
Yemin ederim
sürekli böyle...
farkında olsun.
bak erkekler evinde kulaklıkla dinliyorum, tamam mı?
Ya beni sürekli...
Harbi mi?
Kulaklıkla dinliyorum. Orada vır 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 anlatıyor.
Ya sen bir yat arkaya ya.
Ondan sonra dedim bastın gitti bu tarafa. Dedim ki o da hoparlörden şey değil mi? Monitörden dinliyorum. Açıyorsun orada dinliyorsun. Oradan aldım buraya getirdin. Aynı şeyler, aynı şekil.
Harbi mi ya?
Başka versiyonlarla bir takım tuhaf cümlelerle.
Ya Öykü Hanım şöyle oldu.
Döne devrile anlamına göre olumlu olumsuz her türlü cümleyle.
Ya konuyu tam açamıyorum ki işte.
Ben açıyorum şu an.
Taklaları attın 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 mevzu aynı.
Ben yırttım artık. Ben açıyorum.
Şimdi daha önceden de kulise falan böyle pizza ve hamburger gönderiyordu Burak, böyle sevdiğim şeyleri.
Ya konu bu gerçekten bu.
Gerçekten bu. Salam sosis, gerçekten salam
La havle ve la kuvvete illa
Ve sürekli sucuklu gönderiyor, anladınız mı? Bu sefer de salam sosisli gönderdi.
Ya bunun üzerine niye hayallerimiz bir değil? Ben seninle asla yapamam.
Sen benim sevdiğim şeyi nasıl bilmezsin? Hem benimle dalga geçiyorsun sucuklu sucuklu diye.
Tamam, bu trip olabilir. Sen neye uzattın?
Trip değil.
Niye bana salam sosis gönderiyor?
Ben hiçbir şey uzatmadım. Ben hiçbir şey uzatmadım.
Evet, evet.
Hayır ayrılmadık. Ben terk edildim. Onu geçeceksin işte.
Terk edildin bir de.
Hiçbir şey yapmadım ya. Ulan güzel bir şey yapmaya çalışmışım. Üzerine verdiği
Sen benim sevdiğim şeyi nasıl bilmezsin?
Aşık kaprisi bu. Burada görmedin mi?
Konuşamadığınız konu da mı buydu?
Bir rezil oluruz diye mecburuz.
Ben kendimi kandırılmış gibi hissediyorum Öykü Hanım.
Bu muydu? Evet değil mi?
Gidin utanın gelin.
Hem benimle dalga geçiyor.
Evet değil mi diyor? Ben ciddi değilim.
Ben ciddiyim
Ya bir şey diyeceğim. Bundan trip yapılır da bundan şöyle insan terk edilmez Tuğba'cığım. Şu an ciddiyim.
Bak gene girdin ciddiyete.
Yat bir arkaya ya. Şu an ciddiyim harbiden ha.
Ya bugün terk eder.
Bu öyle bir şey değil yani. Yok, hayal. Ya ben hayır ben buna büyük tutuldum ama ya. Vallahi şurama geldi artık ya. Her tartışmamızda artık hayallerimiz bir değil, dünyamız bir değil.
Hayır bir kere dedim ya.
Ya bir dur.
Ben bıcır bıcır kız diye dedim onu da Öykü
Bir dur, bir dur.
Bak, bıcır bıcır
Hanım.
Orada da beni gömdü.
Aynen.
Ya ne halim varsa vallahi ya.
Aynen mi? İşte beni gömdü.
Salamdan sana trip atmış, sen hala bıcır bıcır kız arıyorsun ya.
Evet.
Günaydın Sedat.
Olayı da vardı oğlum.
Gerçekten sosis
Ya bir kere de
Memnuniyet.
Sevmiyorum sosis salam.
Komple bıraktım. Vallahi yok.
Ama bu bininci söyleyişin komple bıraktım diye. Saldım, rahatım.
Ne, bana mı aşıksın?
Aa, bir de akıl veriyordun ya hani.
Bu sesim yer değişebilir miyiz? Allah aşkına ne olur.
Burak'cığım, akıl veriyordun ya.
Gel böyle.
Beni çok sevdiğini anlatıyor Buse, gel. Sen
Bak işte erkekler elinden de böyle çıktı.
Gel aşkım, gel hayatım. Bu daha iyi bakayım. Mis gibi. <laughs> En azından çek elini demiyor. Gerçekten sosis ve salam.
Yani böyle
O yüzden anlat.
Şey gibi ya, sitcom gibi şu an var ya harbiden.
Onu sabah ben dedim, repliğimi çalma.
Aynen sen devam.
Öykü Hanım birbirini tehdit ediyorlardı, konuşayım mı konuşayım mı? Sen konuşsan ben de konuşayım.
Yani bu muydu o tehdit ettiğiniz konu?
Biri sosis diyecek, öbürü salam diyecek o zaman. Yani.
Çünkü sosis salam anlatınca hani Ozan yaptı ya şeyda şeyda, durum yine şeyda şeyda.
Ama şu an evet öyle. Şeyda şeyda yani.
O zaman. Eyvah.
Yani harbi şeyda şeyda.
Çok fenasın.
Harbi şeyda şeyda yani.
Sosis salam yüzünden mi
İyice burası lay lay lom bir yer oldu.
Vallahi
Ben kabul etmiyorum bu ayrılığı. Bizi kandırdınız, haberiniz olsun. Bir de açılmıyor içeride konu.
Kendini kandırmaya devam edebilir.
Sosis mi?
Benim kararım net. Umurumda da değil artık.
Ne oldu, ayrıldınız mı?
Evet.
Ayrıldık mı? Bitti mi?
Evet.
Tamam.
Peki sırada şimdi Şeyda'nın krizi gelecek. Krizi geçirecek.
Aynen o hareketleri yapacak.
Böyle böyle bir delirecek.
Beni anlamıyorsunuz.
Tepinecek şöyle bir ayaklarını yere vuracak.
Hala goy goyu alıp, hala goy goyu alıp buradan böyle güzel devam edebiliyorsun.
Olacakları anlatıyorum.
Yo, yo, hayır.
Sonra işte Burak gelecek.
Arkasından gidecek.
Kalk bir konuşalım.
Falan.
Vallahi. Evet, senaryo çok böyle benzer geliyor.
Kalk gel buraya konuşacağız.
Ben de dışarıdan sizden dinlediğim zaman bunları kendimden bekliyorum ama artık yok.
Arkasından gidecek.
Ben elimden gelen her altı yaptım. Daha yeter.
Allah'ım balık burcu erkeğinden koru bizi.
Orada sinir krizi geçirmeye devam et. Aynen.
Amin. Yo yo ben iyiyim.
Bir şey sorabilir miyim?
Sen çok sinirli gözüküyorsun.
Burak bir şey sorabilir miyim?
Sinirliyim oğlum. Sinirliyim.
Anlıyorum ben. Burak ne olur bir ciddiye alma tamam. Tam sinirlisin de yani yapabileceğimiz bir şey var mı şu anda?
Şimdi ne
Yok. Sinirini nasıl alacağız? Yok.
Tansu da buradan diyor ki işin zor Allah kolaylık versin.
Bence altında harbi başka bir şey var. Yani sosisten salamdan bir insan kıpkırmızı olmaz ya.
Birikim birikim.
Hayır zaten ortalık kızışıyor.
Birikim.
Oğlum birikim ayrılmış, engellemiş çocuğu.
yani. Burak'a dedi işte, Şeyda için dedi.
O kadar laftan şimdi benim dediğim şeye mi takıldın sen de?
Hayır zaten araları kötü sen ne kızıştırıyorsun ki daha?
Ne dedi Tansu duymadım ben.
Ben arkadaşım.
Azize'nin de bir Tansu kini var sanki içten içe.
Bir şey aynen içinde var bir şeyler dedim ki.
Ya Azize de kime bulaşsa
Canı sıkılıyor. Konuyu o yüzden.
Ne senin gibi yani öyle mi? Senin gibi.
Dalga geçiyor
Araları zaten kötü kızın arkasından diyor ki işin zor Allah yardım etsin. Sana mı kaldı?
Diyorum, yüzüne de diyorum.
Sana mı kaldı?
Sana evet bana kaldı.
Boş boş konuşuyor.
Yorum yapmış lan.
Helal olsun.
Bir dakika.
Fitneci ya.
Sedat İşin zor.
Şey,